altmışlarda bu Camp David düzeninden söz ediyorum.
Evet.
altmışlarda hem Suriye hem de Mısır Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği İsrail'e karşı Sovyetler Birliği'ne yakınlaşıyorlar. on Haziran altmış yedi'de.
Bu tabii bize deniyor. Bize böyle anlatırlar bunu.
Evet, peki.
Biz de inandık.
Golan Tepelerini ele geçirip Kuneytra'yı alan İsrail tankları Şam'a ilerlemeyi hedefliyordu. Bugünle bağdaştırmak açısından soruyorum. Eğer bunu yapabilselerdi, Baas rejimi muhtemelen devrilecekti bu teze göre.
Evet.
Sovyet lideri Brejnev bunu engellemek için o gün İsrail'le diplomatik ilişkilerini kesti. Doğu blokundaki tüm müttefikleri de Moskova'yı izledi. Dahası Brejnev, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na İsrail'in ateşkese uymaması halinde Sovyetlerin askeri müdahalede bulunacağını iletti. İsrail ordusu durmak zorunda kaldı. Şimdi bu Camp David mesele.
Bunun başka bir versiyonu da var. Söyleyeyim. Camp David açık.
Hı.
Şimdi Nasır'ın, hayır çok Nasır'ın bir romantik büyük bir olayı var.
Ya bu Sovyetlerle ilişkisinden bahsetmek istiyorum.
Yani biz gidip gitme, hayır Nasır biliyorsun ortada Hidivyal bir Mısır var.
Hocam o zaman Nasır'a da girin lütfen. Çünkü bu tarihi bilgi bize gerekiyor.
Yani Mısır Hidivleri sadrazam rütbesinde e, hususi valilerdir. Mehmet Ali olayından sonra tayin edildiler. Hanedan gittikçe hanedanlaştı ama bazılarının bize mektepte öğrettikleri gibi kağıt üzerinde bize bağlı kalmadı. Öyle bir şey yok. Yani Mısır'la, Hidivlerle İstanbul'un her zaman bir özel bağlantısı var. Zaten İstanbul'da İstanbul'a benzeyen bir şey varsa da hep Hidivyal ailenin konakları, paraları, sermayesi falan biliyorsunuz bunu.
Hı.
Buradan doğanlar işte iki ayrılma oldu. Çünkü asıl varis olan e, Abbas Hilmi Paşa bin dokuz yüz on dördün başında Türk saltanatına sadakatini hazırladı, şey yaptı, proklame etti, açıkladı. Açıklayınca İngilizler herifi gümp attılar. Çünkü İngiltere bin sekiz yüz seksenlerden beri Hidivlerin dış borçları dolayısıyla, haciz dolayısıyla orada işgalde, mali kontrolde falan zaten. Ve ondan sonra bir yeni hanedan geliştirdi. Önce bir Hüseyin Sultan vardı. O çekildi, ben İngiliz adamı olamam diye hanedandan.
Hı hı.
Öbür kol geldi, Fuat. Fuat Faruk'un babası.
Hı hı.
Bunlar İngilizce, çok açık.
Hı hı.
Fakat işin enteresi Abbas Hilmi'nin oğlu olan Prens şey e, Bizim Neslişah Sultan'ın eşi ve İkbal'in babası. O veliahtı saltanat olarak devam ediyor. Onun veliahtlığını ne olduysa o hikmet, ben şimdi bunu pek iyi bilmiyorum. Faruk'un zamanında bu, bu mevkiyi kaybetti.
Hı hı.
Şimdi İsrail'le savaş, yani kurulanan, yeni kurulan İsrail'le savaş, Arap Ligası'nın ilk başarısı ve Nasır'ın ilk etkisi.
Bir, bir ne olur bir Orta Doğu haritası alalım. Ne anlattığımızı anlatmak için.
Evet.
Allah aşkına. Evet, buyursun.
Evet, yani Mısır dünyasında, Arap dünyasında ilk etki bu. Süveyş Kanalı'nın işgali dolayısıyla.
Evet.
Orada Nasır müthiş bir kurnazlık yaptı. Ee, kanalı Amerika ile işbirliğiyle Amerika-İngiltere arasında belirli bir münaferet değilse de bir çekişme vardı.
Daha büyük bir harita alalım lütfen. Mısır'ı da kapsayan.
Amerikalılar, Amerikalılar bu sırada bu sırada İngiltere'nin Orta Doğu'da,
Mısır'dan bahsediyoruz ama bu Suriye, bu Suriye.
Mısır'ı da alalım lütfen.
Mısır'ı lütfen efendim, ya Orta Doğu dedin mi biraz genişliyoruz beyler, genişliyoruz.
Yo, evet, Orta Doğu deyince genişleyeceğiz.
Alalım, herkes gelsin, dışarıda kalmasın kimse.
Mısır'dan bahsediyoruz. Evet. Bu ne?
<laughs> Bu İran'a yok, bu
Bu da bayağı kaltakları
İran'a kaydık.
kıyak, hiç şey, şey, siz elinizi sürmeyin hiç.
ucundan bir
Şimdi burada burada bir dünya var.
Hocam Mısır yok.
Mısır, İngiltere'de, bu İngiltere'de petroller, İran petrolleri üzerindeki İngiltere çok edepsizce bir şey.
Burada büyük bir dünya var.
Yani tam iğrenç bir e, kapitalist sistem. Sömürü, hisse az veriliyor. İşçilerin durumu çok kötü. Ve bir milli adam çıktı, Musaddık.
Evet.
Yani Musaddık İranlı, aslında Türk asıllı.
Evet.
Türkçesi de çok iyi fakat bu milli bir adam. Hani bazıları söylüyor ya, vay Türk geldi. Türk gelir işte. Türkler Türklüklerini söylerler İran'da fakat o İran'ı biz kurduk. İran bizim malımız derler. İkisi farklı tutum.
Hı.
Bir takım cahil Amerikalılar da zannederler ki biz zaman oraya girersek Bush devrinde bunlar gelip bizi destekleyecek.
Hı.
Ulan siz kimsiniz yani? Hiç şey olacak şey değil. Bunlar sizi desteklemez çünkü bunlar oranın sahibidir deyince o zaman biz yaparız dedi biri.
Hı.
Siz yapamazsınız falanca nedenden dedim yani. Kızdılardı bana, biliyorum, onun için sonra açacağım işi. Şimdi şey, bu Amerika İngiltere'yi beğenmiyor.
Nerede bir çocuklar Mısır'ın da olduğu bir şey göremez mi?
Amerika İngiltere e var altında işte görünüyor çocuklar.
şu İsrail'in batısına doğru yine bak.
O kadar mühim değil.
Peki.
Amerika İngiltere'nin de olduğu İngiltere'nin Orta Doğu'daki politikalarını beğenmiyor. Yerli hükümetlere, yerli sermayeye, yerli halka karşı kendini daha cumhuriyetçi olarak görüyor. Böyle bir dönem var. Mesela Amerikan sefiri Kahire'deki bu devrimbaz delikanlılarla çok ahbap. Yani bu Neslişah Sultan'ın tabiridir. Devrimbaz delikanlılar işte bu devrimci subaylar. Onlarla hatta sultana demiş ki bir ara sen bunlarla niye görüşmüyorsun? Sultan demiş. Bu da sana ne, niye görüşecekmişim gibi bir laf etmiş yani. Arası da iyi değil ama bu değişti tabii sonra. Şimdi Amerika'yı orada Nasır hakikaten kurnazca şey yaptı, ikna etti. Bu Körfez'in millileştirilmesinde rol oynadı ve zannetti ki işi atlattık. Ha o kadar değil. Amerikalıların diplomasisini tenkit ediyoruz ama hafızaları da yok değil. Kayıtları tutuyorlar. Bunun kazığını altmış yedide attılar on sene sonra.
Nasır sizce nasıl bir adamdı hocam?
Nasır bence çok idealist bir adam. Çok kör bir adam bir tarafıyla. Tanımıyor yani dünyasını, abartıyor bütün idealistler gibi. Özentileri olan insanlar. Bakın size sırlar vereyim. Mesela Abdülmünim, Prens Abdülmünim çok enteresan şekilde bilirmiş bunu ve kendi de öyle. Ha mesela Dürzilerin liderleri öyledir. Bunlar İttihat Terakki'ye bayılırlar.
Peki özür dilerim.
Niye bayılır biliyor musun?
Tarihi, ta, özür dilerim.
Türkleri sevdiklerinden değil.
Ha.
Çünkü İttihat Terakki organizatördür. Gizli örgüt kurar. Yani devletin gizli örgütü yoktur, parti kurmuştur onu.
Bir yandan da tarihi bu romantikler yapmadı mı? Bu romantikler yapmadı.
E bunlar işte yaptığı tarih o kadar oluyor.
Hayır.
Kuru romantizmle çamur bina kurarsın ancak. O kadar olur, o başka türlü olmaz.
Peki. Hayır. Çok, çok saçma sapan bir karşılaştırma rica edeceğim.
Evet, evet.
Müsaitse. Ee, acaba Nasır ve Che Guevara diyeyim mesela.
Ha yok, Che Guevara başka bir şey. Che Guevara bir kere devlete bulaşmadı herif. Yani Che Guevara'ya sizin içinizde ekonomist yok mu demişler. Ben demiş, ben komünistim demiş.
Ha ha ha.
Sen demiş ekonomist, hayır sen ekonomistle komünisti ayıramayacak bir adam değilsin demişler doktor herif.
Ama romantizm değil miydi? E ama Merkez Bankası'nın başına koydular.
Koyar kardeşim adamın, bak oradaki espri işte anlatamıyorum.
Maliye Bakanı yaptı.
Rica kusura bakma.
Lütfen efendim. Lütfen efendim.
Yani ben ekonomistim diyor herif, komünistim diyor.
Che Guevara.
Evet komünist olmam yeter diyor.
Evet.
Ne yapacaksın diyor yani.
Bu ekonomistlik kolay bir iş galiba.
Yani hayır,
Ben bir
E, bu açıdan romantizme bağlı.
herif, herif diyor ki sen diyor daha ne yapacağını bilmiyorsun. Yolun yok mu senin diyor yani, anladın mı? Onun yolu o. Şimdi bunları diyen adam orada hiçbir zaman oturmadı. Tamam diyor, burası oldu, ben Bolivya'ya gidiyorum.
Bolivya'ya gidiyorum diyor.
Orada da yapsa ben Şili'ye giderim der, gezer o.
E, hayır, saçma sapan bir karşılaştırma demem bu yüzden.
Hocam bir de Nasır'ın
Sadece romantizmleri yazı yüzünden.
Hayır, saçma değil. O adam romantik. O adam kendini adamış. O adam bin dokuz yüz altmışların şaşkın gençliği içinde hippi mi olsun, komünist mi olsun, başka bir şey mi olsun, insanların içinde ayrı bir figür. Yakışıklı, bilgili, işte elinde silahı, ağzında dili, purosu, serseri böyle, bir nevi James Dean gibi bir şey.
Evet. Fotoğraf makinesi. Bir de doktor, evet.
Hepsi var, ne ararsan var.
Hepsi var. Nasır nasıl peki bu açıdan?
Nasır da böyle idealist bir subay.
Evet.
İdealist ama senin idealizmin yürümez. Etrafındakiler hırkız.
Evet.
Hırkız dediğin zaman iş bitti. E, kendin mesela hiçbir zaman Enver Sedat ve eşi gibi yaşamazsın belki. Daha mütevazi bir hayat yaşarsın ama bu senin çocuklarından birinin e, öbürleriyle işbirliği yapıp bir takım üçkağıtçı tüccarlarla falan rezalet çıkarmasını engellemez. Çünkü sen sistemi değiştiremiyorsun. Nasır Müslümanları sevmiyor ama komünistleri de sevmiyor.
Hı hı.
Demokrasiyi kuracak bir altyapı da yok. Köylüleri seviyor. Köylülere köy şeyleri, lideri yetiştiriyor. Köy lideri ne yapacak yani Mısır'da? Bu çok enteresan.
Hocam peki neticeye geldiğimiz zaman bu topraklardan, bu e, Orta Doğu coğrafyasından çıkan Atatürk'ten başka bir liderden söz edemiyor muyuz?
Evet. Evet. Çıkmaz efendim. Çünkü Atatürk imparatorluğun subayıdır.
Hı hı.
Paşasıdır, generalidir, ciddi kurmayıdır.
Hı hı. Hı hı.
Ciddi kurmaydır, öyle şey değildir. Etrafındaki adamlar da öyledir. Ne olursa olsun en adamın kıtlığı, yani koskoca bir birinci Cihan Harbi geçirdik. Telef ettik entelektüellerimizi, yedek subayları cephelerde.
Ya, ya.
Ama buna rağmen hala adamı vardır, idaresi vardır. Burası üçüncü dünya ülkesi değildir. Yani bu strüktür olarak Türkiye'yi, Lampir Ottoman'ı üçüncü dünya ülkesi kategorisinde incelersen iş ayıp değil, yürümez yani.
Hı. Çok ayıp. Yürüme.
Yanlış bakarsın, bu kadar açık yanlış.
Buyursunlar. Şimdi hocayı dinlemek tabii mükemmel bir şey.
Bak, hocayı dinlemek çok tatlı tabii, evet, yani büyülendik kaldık onun için ben katılıyorum hocam size, öyle diyeyim.
Evet efendim.
<laughs> Öyle devam edeceğiz.
Peki şuradan e, bu bulunduğumuz yerden devam edersek sevinirim.
Şimdi şöyle buradan müsaade edersen tamam. Hoca şimdi Nasır, Atatürk bunların mukayesesini yaptı.
Ha.
Bu hakikaten çok önemli bir şey hocanın söylediği. Yani Mustafa Kemal Atatürk bir Osmanlı askeri, Osmanlı İmparatorluğu'nu korumak için Trablusgarp, Filistin her yerde savaşmış çocukluktan itibaren.
Doğru düz akademi görmüş, bilmem ne yap.
Tabii yani bu çok
Bir de imparatorluğun coğrafyasına hakim. Yani onun içinde tesadüfen bulunmuyor, hakim.
çok biliyor tabii.
Sırpça duyuyor. Bulgarca konuşuyormuş, tekellüm ediyor diyor. Tekellüm edin deyince dobriden falan diyecek hani. Bayağı konuşuyor kızla işte. O nişanlısıyla, he.
Tabii Bulgar Sofya. <laughs>
Rumca öyle falan, bilmem ne, böyle bir lisan öyle.
Yani o tarihte böyle bir kesinti yok. Yani Cumhuriyet'e geldiğimiz zaman arası, yani Cumhuriyet'le İmparatorluk birbirinden tamamen kopuk şeyler gibi görünüyor. Mesela bugün de aynı hata yapılıyor. Yani Suriye Bütün bu Osmanlı coğrafyasından ya da bu bölgeden kopuk gibi anlıyor.
Ne?
Suriye, Mısır'la beraber Lübnan, Filistin, Irak bu bir bütün aslında.
Var mı öyle bir şey?
Ve buna bir şekilde geliniyor. Bir savaş sonrasında cetvelle orada buradan şey yapıyorlar.
O sana yabancı.
Yani kesiyorlar ve sonrasında tabii ki bu etnik yapılara, şunlara bunlara göre bir imparatorluk bekası bir toprak. Yani etnisite millet sistemiyle yönetilen bir imparatorluktan bir anda ulus devlet yaratmaya çalışıyorsun. Ama oradaki nüfus dağılımlarını da çok gözetmiyorsun. Petrol bölgesine bakıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ve ortaya çıkan bugünkü sorunların birçoğu aslında yanlış dizayn edilmiş haritalar. Bu birincisi. İkincisi değişen güç dengesi. Yani yirminci yüzyılın sonunda dünyanın en büyük gücü Britanya'yken bugün bundan bahsetmek mümkün değil. Yani bugün geldiğimiz noktada. Şimdi mesela Nasır'dan falan bahsediyoruz. Yani bin dokuz yüz elli beş Bandung Konferansı e, yapılıyor. O dönemde Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği ekollerine dahil olmayan bir üçüncü akım ortaya çıkıyor. Şimdi Nasır burada çok önemli bir lider. Kwame Nkrumah var mesela Gana. Tito var mesela. Yani tabii bunlar çok önemli.
Tito çok önemli, ona dokun.
Yani bu, bu adamlar bin dokuz yüz ellilere altmışlara doğru girilirken e, ne, ne ondan ne ondanım diyen yeni işte sosyalist modeller falan da orada çıkıyor. Yani e, evet Amerikan sistemine NATO'ya girmiyor ama ben Sovyetler Birliği'nin de paryası olmayacağım noktasına gelen bir üçüncü dünya akımı ortaya çıkıyor. Ve o Bandung Konferansı'ndan sonra Bağlantısızlar Hareketi'nin ortaya çıkmasıyla bu yeni bir liderlik tipolojisi buradan gidiyor. Ama tabii o kadar kolay değil. İşte bin dokuz yüz elli altı Savaşı, altmış yedi buralara girildiği zaman e, bu, e, ciddi şekilde etkinlikleri de azalıyor. Ondan sonra mesela Enver Sedat çok enteresan bir adam. Yani hocanın dediği gibi Nasır gibi büyük bir karizmadan bahsetmiyoruz ama Camp David anlaşmalarına giden süreçte çok önemli bir rol oynuyor. Mesela çıkıyor dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi. Yani bu Mısır parlamentosunda önce diyor ki ben e, İsrail'le gerekirse görüşürüm diyor. Yani çünkü Sina Yarımadası'nı kaybetmiş, geri almak istiyor. Ben gerekirse İsrail'le görüşürüm, dünyanın öbür ucuna bile giderim diyor. Çünkü benim İsrail'le aramdaki problem psikolojik diyor.
Hı.
Ve ondan sonra hemen orada Menahem Begin falan şey yapıyor. E, onu karşılamak için çok İsrail ilk defa bir meşruiyet sağlayacak bir Arap ülkesi ilk defa böyle bir şey söylüyor. Hemen davet ediyorlar. Hatta Haaretz gazetesi o zaman Mesih'in gelişi olarak e, Enver Sedat'ın İsrail'e gidişini kutluyor. Sokaklarda insanlar danslar ediyorlar. Ve gidiyor Kurban Bayramı'ndan bir gün önce gidiyor İsrail'e. Ve gidiyor önce Mescid-i Aksa'da namaz kılıyor ve ondan sonra gidiyor Knesset'te konuşma yapıyor. Ve aslında aramızda bizi ayıran bir duvar var diyor. İşte bir yandan da barışı inşa edebiliriz diyor falan filan. Ondan sonra Sina Yarımadası'nı geri almayı başarıyor. Yani İsrail'le kurdu ve işte yetmiş sekiz Camp David anlaşmalarından sonra.
Ayarlanmış da zaten.
Tabii yani bu, bu noktaya ama sonra adamı öldürüyorlar. Suikastla öldürüyorlar bir gö- gösteri, gösteri sırasında. Ve diyor ki ben Halit El
Buna şahit olduk.
Tabii
Televizyonlardan izledik.
İstanbuli Ben Halid el İstanbul'i, Firavun'u öldürdüm diyor.
televizyonda Oldu. Küt diye gitti herif.
Yani bu çok önemli bir şey, yani öldüren adam. Sonradan hatırlarsanız böyle işte bir e, suikast silahının üstüne ka- kazımıştı kendine, e, El İstanbul'i falan diye e, kendi adını kazımış. Yani bu e, İslamcı teröristlerin falan kullandığı bir şeydi. E, silahlarına falan kazıkları.
E, heroik bir figür haline geldi yani.
Evet evet yani heroik,
Ne, ne bir figür?
Heroik, kahraman.
Eroik bir figür. Evet, eroik bir figür.
heroik bir figür haline geldi. Yani o e, mesela bizim politik psikoloji bilimi açısından çok önemli bir aşamadır bu. İlk defa e, iki uluslararası bir ilişkide iki devlet arasında, evet, evet yani politik psikoloji okuyorum, çok önemli bir şey.
Hocam böyle bir şey mi okutuyorsunuz? Politik psikoloji mi okutuyorsunuz?
Psikoloji politikadan daha ciddi ilimdir. Siyasi politikten.
Evet.
Aynı fikirdeyim.
Evet.
Öyle mi diyorsunuz?
Çünkü bizimki yani seans politik değil de
İkisine de laf eden var ama.
Hocam keşke öğrenciniz olsaydım.
keşke olsaydınız çok memnun olurdum.
Politik psikoloji ne kadar muhteşem bir şey.
Çok önemli bir şey.
Ye, ye tam senlik bak. Monte Cristo.
<laughs>
Ha Monte Cristo yok da.
Ay, ay. <laughs>
Şey,
Ha, fakat müthiş, müthiş.
Vallahi işte Lacan'dan, Freud'dan, oradan buradan
Mephisto.
Evet.
gelen bir şey ama bizim incelediğimiz şey e, kitlelerin psikolojisi.
Oo, müthiş.
Bakın mesela biz e, daha yeni en son yazdığım kitap benim, e, tarihçi arkadaşım Hadiye Yılmaz Odabaşı ile birlikte yazdık. Travmadan Zafere. Bu kitabın içeriği şu: Türk ulus kimliğinin, cumhuriyet kimliğinin oluşumunda neden biz yıkılan bir imparatorluğun travmasının ve yasının üzerine değil de kimliğimizi bir zafer anlatısının, İstiklal Harbi'nin üzerine inşa
Hı hı.
Üzerine
ettik.
Müthiş.
Biz neden bir zafer toplumuyuz? Neden bir yas toplumu değiliz?
Müthiş.
Mesela İsrail neden bir travma toplumu?
Travma toplumu.
İran neden bir travma toplumu?
Doğrudur efendim.
Ermenistan neden bir travma toplumu?
Doğrudur efendim.
Ve bu travma toplumları neden regresif oluyor? Neden içe dönük oluyorlar? Neden agresif de saldırgan oluyorlar? Neden kendilerine böyle ekstra misyonlar biçiyorlar? Biz İran'ın davranışlarını açıklarken Kerbela'dan başlıyoruz anlatmaya.
Hı hı. Muhakkak.
Biz İsrail'in davranışlarını açıklarken Hazreti Musa'dan itibaren bütün o sürgünleri, Holocaust'u aynı zamanda seçilmiş bir topluluk olarak kendilerini tanımladıkları için tamamlanamamış bir misyon fikriyatının onlara yüklediği travmatik sorumluluğu da.
Hı hı. Hı hı. Holocaust'u. Hı hı. Ve de ne acayip ki bu sizden başka, yani Türkiye'den başka hem bu bölgede bulunup hem de bu bölgede zafer kazanmış bir milletin bir profesöründen çıkabilirdi bu.
Yani aslında bu, biz bunları konuşuyorduk ama e, birçok Batılı'nın kitaptan okuduğu şey biz içinde yaşadık.
Evet, başka bir başka bir ülkede batılı bir batılıdan çıkmaz böyle bir şey.
şeyden çıkabilir ama şey yapmak lazım.
Vamık Volkan Hoca'nın birlikte çalışıyoruz biz.
Kaynak kaynak okuyacak kendini kendini.
Çok kaynak okuyacak, bir de
Öyle dışarıdan kitap okuyarak ölmez yani.
böyle bir de Londra'dan ya da Washington'dan Türkiye'ye ya da bu bölgeye bakmaya
E tabii.
Ne işte bir kitap bakarsan öyle olur.
benzemez. Başka bir şey yani. Sizin bakı, baktığınız yer çok doğru efendim belli ki.
Tabii yani vallahi aslında güzel bir alan. Yani şöyle yapıyoruz biz, diyoruz ki siyaset, siyasi kararlar Kitlelerin psikolojilerini nasıl etkiler?
Çocuklar kitabın fotoğrafını getirebilir misiniz hocam? Bir daha.
Kipat'ın profili.
Travmadan zafere.
Travmadan Zafer'e. Ne olur kitabın kitabın bir e, görselini getirelim ve gösterelim lütfen.
Biz Kipat'ı görmedik daha.
Evet. Ee, ve aynı zamanda da hem e, siyasi kararlar psikolojileri nasıl etkiler hem de kitlelerin psikolojisi siyasi davranışları nasıl etkiler? Yani kitle korktuğu zaman, kitle intikam almaya başladığı zaman, kitle yasa girdiği zaman. Mesela yas toplumu, biz bunu e, hocam konuşmuştuk sizle İspanya'ya, e, Endülüs'e gittiğimizde falan da.
Ha.
Yani bir zafer topluluğunun davranışı, Türkiye'nin mesela ulusal kimliği zaferdir. Bizde marş vardır mesela. Biz celebrate ederiz, biz kutlarız, anmayız. Yani mesela anma yapan topluluklar yas topluluklarıdır. Kutlayan topluluklar zafer topluluklarıdır. Mesela Avrupa Birliği İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte Almanlar, Fransızlar birbirlerini öldürüyorlar, bilmem ne, Avrupa Birliği'ni kuruyorlar. Ondan sonra ne yapıyorlar? Beethoven dokuza getiriyorlar, Schiller'in Ode to Joy'unu eklemliyorlar. Neşe'ye övgüyü getiriyorlar.
Çok da gülünç bir şey. <laughs> Çocuklar da bilmiyorlarmış şimdi.
Yani işte ama coşku önemli.
E ama olmuyor.
Peki. Peki bu açıdan bu açıdan Suriye'ye bakar mısınız?
Olmuyor.
Yani e, politik psikoloji açısından.
Bakarım, bakarım. Şimdi şöyle bir ulus inşası en öncelikli olarak psikolojik bir dayanışma duygusuna ihtiyaç gösterir.
Evet.
Şimdi biz de mesela Türk milletinden falan da bahsederken Türk milleti Horasan'dan kalkmış gelmiş sosyolojik ve tarihsel bir kavramdır. Yani bir kavim üzerinden gelen bir kavram. Arada gök tengrici olarak gelir, şamanlaşır, Müslümanlaşır, devletler kurar falan filan.
Ne oldu? Pardon, bir tekrar.
Şaman, Müslüman devletler kurar. Bir sürü devlet.
Tamam.
Bugün Türk milletinin kurduğu bir sürü devlet var. Ama ne zaman ki Türk ulusu projesine dönüşür, o cumhuriyetten sonradır. O daha politik ve ideolojik bir inşa süreci gerektirir. Yani çok uluslu imparatorluktan nispeten homojenleştirilmiş bir vatandaşlık bağı üzerinden inşa edilen, evet, evet böyle bir vatandaşlık bağı.
Gitmesi lazım, evet, ben de öyle düşünüyorum yani.
Aksi halde öbürü etnik, bu mezhepsel, bu bilmem geçmişi ve bu topluluğa bakın. Yani şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran topluluk bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımı on üç buçuk milyon Türk var. Yani nüfus Anadolu'da.
Evet, evet.
Hocam bunun beş ila yedi milyonu zaten Balkan Savaşları'ndan ayağında ayakkabısı olmadan göç ettirilmiş, yollarda telef edilmiş, öldürülmüş.
Ne
Kırım'dan geliyor iki milyon insan.
Kafkas'tan
Kafkaslardan geliyorlar. Yani Anadolu nüfusu bir yandan gidişler, yani gayrimüslim nüfusun çıkışı, bir yandan dışarıdan gelişler. Muazzam bir travma var aslında.
karmaşık.
Yani her şeyini kaybetmiş insanlar.
Ve acı en hadisesiz atlatan da onlar.
E, spekülatif bir e, söylem mi, haber mi yoksa değil mi? Ama İsrail her ne kadar resmi açıklamalarla reddetse de, ben tampon bölgedeyim dese de, Şam'a yirmi beş bin ama yirmi beş, yirmi beş kilometre, yirmi beş bin diyorum, yirmi beş kilometre yaklaştığı gibi bir şey var.
yirmi beş kilometre yakın, evet.
E ne olacakmış yaklaşınca?
Yani, yani bu, bu nedir? Yani
Yok, yaklaşabilir, oturabilir. Bunlar katiyen o memleketi kuran eski Siyonist insanların aklı değil. Yani bu sokaktaki adamın aklı, sokaktaki.
Böyle Netanyahu sokaktan gelme.
Netanyahu kim peki? Evet.
Ee, mesela bir adliye vekili gibi biri vardı.
Hı hı.
Böyle bakışta temiz yüzlü bir adam. Fakat adamın gözlerinde çocuk kalmış bir ifade var. Yani çocukken ezberlediği sloganların, hayır o bakan da Stokik gibi bir soyadı var onda.
Netanyahu da söylüyor. Öbür adam da anladım. Hı hı hı.
Öbürü da savunma bakanı, o ayrı bir fenomen bunlar. Yani politik portreler.
Galyan diyorsun.
Bunlar gelişmemiş. Yani bunlar e, sabra cinsi dediğimiz bir meziyettir tabii, bir memlekette doğup büyüme şansı, mülteci olmama bir yanıyla ama e, tamamen o toplumların böyle katmanları arasında kalmış. Bakarsın İngilizce de konuşur, iyi bilmem ne, Amerika'da da bulunmuştur fakat o adetlerden çıkamamıştır. Çünkü mesela bir Siyonistin çocuğunu, başbakan çocuğu da olsa Florida'da hususi polis tutup falan korutmazlar. Yani yok. Bunu o memleketi kuran insanlarda göremezsin.
Hı hı.
Yani mesela Doktor Lichtheim İbranice bile bilmiyordu. Birleşmiş Milletler temsilcisiydi. Tipik Alman Yahudisi. Türkiye'de de bulundu. Ne bileyim Golda Meir işte, yani otobüsle gidip alışveriş yapıyor kadın falan.
Evet.
Yani yaşamları ben tanıdım. Mesela bir doktor İsrail Katz var bu kabinede, delinin biri.
Evet.
Çoğu deli zaten onun.
Ben başka doktor İsrail Katz'la tanıdım.
Evet.
Gidin bizim Nazan'a sorun, o da tanıyor. Bir de o adama bakın, Avusturya Yahudisi. Ondan, o da Çalışma Bakanıydı. Yani bakışlarını, görüşlerini falan verin. Bunlar farklı şeyler. Bunlar deli. Deli demeyeyim de artık bu bir şey ifade etmiyor. Alt katmandan gelme sokak insanları. Ve oradan kurtaramadığında da kendini başka bir şey kurmaya kalkarsın. O böyle sizin dediğiniz travma da değildir o tam. Yani o başka bir şey yaratıyor kendine. Şimdi Şam'da ne işin var senin? Şam Suriye'nin bile halledemediği bir yer yani. Bugün nüfusa baktım şurada.
Hocam işte
Yani şurada elimdeki üç yıllık e bu bildiğin işte Kalendarya Atlante'nin şeysi yani her yıllık bu şeysi
Nedir efendim o kitabınızı seyircimize söyleyin.
hoca İtalyanca okuyor.
nüfus, istatistik.
Suriye'yi İtalya'dan, İtalyancadan takip ediyor.
E var bunun bir başka dilde de var ama yani İtalya bakıyor tabii şimdi buna.
Tabii.
Şimdi bu da bak gülersin ona da. Mesela Kur'an'ın en iyi çevirilerinden birisi anonimdir ve İtalyancadır. Papazlar yapmıştır. Hiçbirinin ismi yoktur.
Vatikan kaynaklı mı?
E, yok öyle bir fedak, bizim Melamiler gibi Melami tarikatı var ya. Hmm. Mesela şey, şey, Sahip Efendi Hey, bütün millet her şeyi öğretir, verir bilgileri. Hiç ne imza kullanır ne biyografi, onun gibi bir şey.
Ben buradan şeye geleceğim.
Neyse şimdi şunu söyleyeyim.
Sonra da ben bir şey yapacağım.
Şurada gördüğüm bu iki yıl evvelki, bu iki yıl evvelki şey de
Toprakla ilişkisine gireceğim.
İki yıl evvel de iki bin yirmi dört yazıyor üzerine.
iki bin yirmi dört işte yirmi üçten gelme. Bu yirmi dört bu yıl tabii.
Hı. Hı.
Şimdi buradaki rakam şu anda değişiyor. Bundan iki yıl evvelkinde dedim çok daha değişiyor.
Hı.
Fakat şimdi çok değişecek. Böyle hükmedemediğin yerlere giremezsin. Senin nüfusun belli, etin belli, budun belli.
Hı hı.